Wow! Wow!
Balık.
Yes, balık. Evet, balık. Aslan. Balık. Civciv. Davul. Nar. Saat. Top. İnek. Papağan. Otomobil. Çizme. Yumurta. Zeytin. Jet. Fil. Lemon. Uçak. Ispanak. Üzüm. Şemsiye. Havuç. Elma. Radyo. Köpek. Vapur. Kova. Ördek. Maymun. Luli hadi. Fil nerede? Fil. Lulu, fil nerede?
Hala fil.
Bravo. Balık nerede Lulu?
Hala balık.
Balık nerede?
Hala balık.
Bravo. Üzüm nerede?
Hala üzüm.
Bravo. Havuç nerede? Havuç nerede Lulu?
Hala havuç.
Bravo, havuç. Elma nerede?
Elma.
Elma. Elma nerede Lulu?
Hala elma.
No.
Elma.
No.
Ana elma.
Hayır.
Elma.
Bravo. Lulu. Zeytin nerede? Zeytin burada.
Zeytin.
Zeytin. Zeytin. Top nerede top?
Hala top.
Bravo. Bravo. Lulu, saat nerede? Saat.
Süt.
No. Hayır, şemsiye bu. Saat.
Saat.
Aslan.
Atan.
Aslan. Aslan. Balık.
Wala top.
Hani top?
Hala top.
Bravo, top burada. Aferin sana. Lulu, yumurta nerede? Yumurta.
Yumurta. Yumurta.
Bravo. Lulu, lemon nerede? Lemon.
Limon.
Bravo. Alkış Luluş. Lulu, hani fil nerede?
Ala fil.
Bravo. Aslan nerede?
Aslan.
Aslan burada. Lulu, üzüm nerede üzüm?
Hala üzüm.
Bravo. Maymun nerede?
Maymun.
Hayır. Yanlış. Maymun nerede?
Maymun.
Balık o.
Balık o.
Evet. Yanlışsın sen. Havuç nerede Lulu?
Hala havuç.
Elma?
Elma.
Elma nerede Lulu?
Elma nerede?
Nerede?
Elma.
Elma burada.
Elma burada.
Lulu, hani saat nerede?
Saat.
No, hayır, yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış. Saat bak burada.
Burada.
Evet, aferin sana. Hani zeytin nerede Lulu peki?
Zeytin.
Bravo. Hani aslan nerede aslan?
Aslan.
Bravo.